Merhabalar. Kader matrisinde on üçüncü arkana ne anlama geliyor? Bugün bunun üzerine konuşacağız. on üçüncü arkana veya on üç enerjisine sahip olan bir kişi her zaman değişime hazırdır. Yani herhangi bir duruma hızla uyum sağlar ve hayatı boyunca dünya görüşünü defalarca ciddi şekilde değiştirir. Sadece varlığı bile değişimlere yol açar bu kişinin. Yani yerinde durmayı sevmez, başkalarının da durmasına izin vermez. Riske, heyecana bayılır böyle kişiler ve e, ama doğuştan gelen bir zekası veya sezgisi e, var ki ona o kritik bir durum olduğu zaman o eşiği aşmamayı da öğretir. Yani ne kadar risk alırsa alsın kritik durumlarda eşiği aşmaz. Tabii ki bu e, enerji pozitifte yaşadığı durumda böyle oluyor. Tabii e, on üçüncü enerjinin pozitif durumları neler? E, ilk önce değişimler. Yani e, bu kişi her türlü değişimi kolaylıkla kabul eder. Sürekli hareket etmek, gelişmek ister, dokunduğu her şey kaçınılmaz olarak ihtiyaç duyulan yöne doğru değişir yani. Yeni bilgilere açık olur mesela. Hem kendini geliştirir hem başkalarının değişimine yardımcı olmaya hazırdır. Çoğu zaman sadece varlığı bile çevresindekilere kaçınılmaz değişimler getirir bu kişinin. Ee, ikinci en önemli konu dönüşüm. on üç hem de dönüşümle ilgili. on üçüncü arkanaya sahip olan bir kişi hayatı boyunca birkaç kez dünya görüşünü değiştirebiliyor. Her seferinde dünyaya bakışını kökten değiştirir. Ki sanki yeniden doğmuş gibi yeni bir hayata başlar. Yani aslında olması gereken de bu. Yani eskiyi kolayca bırakıp yeniyi kabul etmek. Yeni teknolojileri hızla öğrenmek, yeni olan her şeyi hızla öğrenip kabul etmek ve hayatında uygulamak aslında dönüşüm için, e, pozitifte olan on üç için olağan bir durumdur. E, başka bir, e, böyle şöyle anlatayım. Özelliği de uyum sağlama özelliği. Çok yönlü veya, e, güçlü, gelişmiş kişi oluyorlar, e, on üçler pozitifteyken ve her duruma uyum sağlamayı bilirler. Olayların nasıl gelişeceğini önceden tahmin eder, değişimlere önceden hazırlık yaparlar ve uygun anı seçmeyi, doğru zamanda doğru yerde olmayı çok iyi bilirler. Risk, e, alma veya risk, e, riskin yanı sıra ekstrem durumlara düşme olasılığı da çok yüksek. Mesela on üçlerde şöyle bir şey var. E, risk almaktan korkmaz ve tehlikeyi, ölümü küçümser sanki. Çoğunlukla kendilerini ekstrem sporlarda veya riskle ilgili mesleklerde bulurlar.
Mesela on üçler asla sıkıcı, tek düze işleri sevmezler. İşlerinden duygusal bir tatmin almak isterler. Bu da biraz daha risk içeren, ekstrem durumları içeren, e, peş-, meslekler oluyor. Ruhsal gelişim anlamında da çok dışa dönük bir yapısına, bazen eksantrik tavırlarına rağmen bu kişi aslında hayat hakkında oldukça fazla düşünen kişiler. on üçler ruhsal olarak gerilememek için kendini geliştirmek zorunda çünkü. Hayatının ikinci yarısında zengin bir yaşam deneyimiyle ruhsal bir rehber olabilir hatta. Mesela ruhsal uyanışla ilgili alanlarda bile olabilir on üçler çünkü dönüşümle ilgili bir rakam. Yani dönüşümle ilgili insanların hayatını kökten değişmeyle ilgili bir rakam, bir enerji. Ama tabii bunlar pozitif durumları, olumlu durumları, olumsuz enerji olumsuz yansıttığımız zaman e, bizde durgunluk ve değişim korkusu yaratır. Yani eksi durumda, negatif durumda bu insanlar değişimden panik halinde korkarlar. Yani, e, o konfor alanından çıkmaya çekiniyorlar ve yıllarca aynı yerde durmaya hazır böyle kişiler. Kendisi değişmek istemez çünkü ve başkalarının da değişmesine izin vermiyor. Hareketsizliğini haklı çıkarmak için eski kalıplara sıkıca tutunan kişiler. Ve, e, kötümserlik de böyle kişileri buluyor. Başarısızlıklar da böyle kişileri buluyor. Zamanla bu, e, insan korkunç bir kötümser haline gelir. Kaderin ona adaletsiz davrandığını düşünür. E, tabii ki evren buna uygun şekilde tepki veriyor. Yani ne veriyorsan onu sana, e, sana geri veriyor. E, birçok problem gönderir sana, başarısızlık gönderir veya çevresindekilere baskı yapmaya başlar böyle kişiler. Kendisi değişemediği için, ki bu kişi değişim arzusunu korur ama, e, çevresindekilere değişimi zorla dayatır. Yani bunu agresif bir şekilde yapar. Kendi bakış açısını empoze eder. Yardıma ihtiyaç olmayanları kurtarmaya çalışır. Ee, ve ölüm düşüncesi çok baskın oluyor negatifteyken. Ee, hayatın başlamadan bittiğini düşünüyorlar böyle insanlar ve sonuç olarak da kişi hayatını mahvediyor bu şekilde. İntihara meyilli düşünceler, hayatını gereksiz yere riske atma arzusu, bu gibi durumlar ortaya çıkmaya başlıyor. Peki diyelim ki haritanızda bir on üç var ve negatif durumda, e, veya mesela dinlediklerinizden dolayı enerji negatifte yaşadığınızı anladınız. O zaman size ne tavsiye edebilirim? Yani bu enerjiyi olumlu yöne nasıl çevirebilirsiniz? İlk olarak değişimleri kabul etmeniz gerekiyor.
Değişimi istediğinizden emin olun. Bu değişimlere engel olan bariyerleri anlamaya çalışın. Değişim korkusu güçlü, uzun süreli olabilir. Bu da tabii ki ilerlemeyi aylarca geciktirebilir. Bazı durumlarda hatta tüm yaşamınızı etkileyebilir. O yüzden değişimleri kabul edin ve buna hazırlayın kendinizi. Ruhsal olarak da hazırlayın. Ve kendinize gerçekçi hedefler koyun. Yani tamam, başarısızlık olasılığı da var. Bunu kabul edin önceden hedef koyarken. Yani birkaç deneme yapmaya hazır olun. Bu şekilde olası bir başarısızlık felaket haline, haline gelmez sizin için. Yani yönetebilirsiniz, aşabilirsiniz. Öyle bir durum olur. Ee, ve yarım bırakmayın işlerinizi. Her işi tamamlayın. Ee, yeni bir işe başlamadan önce eski işi bitirdiğinizden emin olun. Çünkü eski aşamada takılı kalırsanız yeni bir yaşam biçimine geçiş yapmanız mümkün olmaz pek. Ve e, etrafınızda, çevrenizde daha fazla iyimser insan olmasına dikkat edin. Yani böyle insanlarla iletişim kurun. Çünkü pozitif insanlar hem ruh halini hem düşünceleri olumlu yönde etkiler ve pozitif enerji size dünyaya bakış açınızı değiştirme gücü verecektir. Bazen on üçlerde isteklerinden utanma gibi durum oluyor. Yani hayalleriyle savaşıyorlar resmen. Hayallerinizle savaşmayı bırakın. Zevk aldığınız şeyleri sıkça yapın. Yani bu sizin hayatınız. Kimse buna bir şey diyemez. Böylece e, hayatınızda hüzün olmak yerine huzur olacaktır. Buna emin olun ve kendinizi karşılaştırmadan, yani başkalarıyla karşılaştırmalardan kaçının. Kendinizi daha başarılı insanlarla kıyaslamayın. Herkesin hayatı kendine özgü. Sahip olduklarınıza odaklanın ve bunları değerli bulun. Ve e, eskiden beri yaşadığınız negatif durumlar, kırılganlıklar olabilir. Bunları bırakın. Yani yeni bir sayfa açın. Sayfayı çevirmeyi bilin. Olumsuz olayları yaşam kitabınızın geçmiş bir bölümü olarak görün sadece. Sorumluluk almak da çok önemli on üçler için. Yani herkes için önemli ama on üçler için özellikle önemli. Kendi eylemlerinin suçunu başkalarına atmayı bırakması gerekiyor on üçlerin. Böylece sorumluluğu başkalarının omuzlarına yüklemeye çalışır kişiler ama bu hiç doğru değil. Yani e, böyle yaparsanız sonunda başkalarının sizi yargılamasına neden olursunuz. Her zaman yeni başlangıçlara hazır olun. Yeni başlangıç yapın. Yani önceki yaşam evresini tamamladığınız zaman geleceğe yönelik bir plan yapın. Örneğin mesela eğitim hayatınızı sonlandırırken O zaman profesyonel hedeflerinizi belirleyin. Ne bileyim, evliliğe adım atarken aile hayatı ile ilgili dileklerinizi yazın. Yani bu şekilde çalışın. Tabii ki bu o, tavsiyeler, ama tavsiyeleri hayatınızda uygulamak için bazı terapilerden geçmek zorunda kalabilirsiniz. Kendinize çalışmanız gerekiyor. İster meditasyon, ister işte psikologla çalışabilirsiniz. Spiritüel bir rehberle çalışabilirsiniz. Tabii ki bunlar ha deyince olan bir şeyler değil ama insan isterse yapar. Bundan eminim ve kendi hayatımda da bunu deneyimlemiş biri olarak söylüyorum. Ve on üçler için anı yaşamak çok önemli. Yeni şeyler deneyip hayattan zevk alması çok önemli. Yani herkes için bu böyle. Dünyada etkileyemeyeceğimiz şeyler var. Bunlardan biri de ölüm. on üç ölüm üzerine çok düşünür. Zaten ölüm kartı ya. Aa, şu anki yaşamdan vazgeçmeniz anlamına gelmiyor ölüm olması, ölüm gerçeği. Bunu unutmayın. Ve karma yasalarını öğrenmeniz de çok önemli. Ben tavsiye ediyorum, karma ile ilgili kitaplar okuyun, videolar izleyin. İşte e, spiritüel yasaları, evrensel yasaları okuyun, öğrenin. Çok önemli. Her eylem çünkü kişinin karmasında iz bırakıyor. Ve bu yüzden kötülük yapmamamız gerekiyor. Tuzaklardan kaçınmamız gerekiyor. Çünkü hayatın tuzakları bu, karmanın tuzakları bahsettiğim. Yani bunlar gelecekteki yaşamımızı etkileyebiliyor. Bu yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Olumsuz bir deneyim mi yaşadık? Ağır bir yük olmak yerine onu faydalı düşüncelerin kaynağı haline getirelim. Kırılganlıklar, başarısızlıklar üzerinde çok fazla durmamamız gerekiyor. Çünkü ileriye bakması gerekiyor bir on üçün. Geçmişi bırakıp ileriye bakması çok önemli. Bunlara dikkat ederseniz eminim e, enerjinizi pozitif yöne, e, yönde, olumlu yönde dönüştürebilirsiniz. Ve çok güzel şeyler hayatınıza girer bu şekilde. Ben kendi kader matrisimi öğrendiğimden sonra çok şey değişti hayatımda. Çünkü kendi enerjilerimin sürekli negatifini yaşayan biri olarak olumlu yöne dönüştürmeye başladığım, başladığımdan beri şöyle anlatayım. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda hem fiziksel olarak yani çok şey değişti. Eminim sizler de tavsiyelerimi dinlerseniz hayatınızda çok şey değiştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videoların devamı için videoları beğenmeyi, yorum yazmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.